Evet, şu anda Ayşe Ece Liman bize bir illüzyon gösterisi yapacak.
Evet.
Nedir acaba?
Evet. Para kaybetme illüzyonu yapacağım size. Gördüğünüz bir bardak ile para.
Evet.
Bu para normal 50 kuruş. Duruyor burada.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bu.
Bak.
Zeynep Hanım'a bir inceletelim, bir şey var mı?
Getirin buradan bir yakından inceleyelim onu. Bir şey var mı içinde? Hayır. Boş bir kağıt. Burada bir para ve bir bardak var.
Normal.
Evet.
Evet. Bunu hiçbir şeysiz bantla bağladığımızı gördük.
Evet.
Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Biraz eğilerek yapar mısınız gösterinizi?
Peki.
Evet.
Koyduk değil mi üstüne?
Evet.
Çekiyoruz.
Tamam.
Geliyoruz, paramızın üstüne koyuyoruz.
Evet.
Ve okus pokus diyoruz. Ve
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
geri getirebilir.
Para gitti.
Ve geri getirelim.
İnceliyoruz. Orayı da inceleyelim. Geri de mi getirebiliyorsunuz?
Evet.
E getirin bakalım. Biraz aşağıdan yaparsanız gösteriyi. Oturarak.
Evet. Okus pokus.
Vay. Bardak orada duruyor değil mi?
Evet.
Bakalım bardağa. Mükemmel bir gösteri. Alkış.